Müzik başlasın. Işıklar yansın. Yedi aday geliyor. Ama sadece dördü finalde oluşacak yeni kız grubunda yerini alacak. Siz bu yarışmaya hazır mısınız? Bu bir rüya değil. Bu Dream four. Dream four'un bir önceki bölümünde Everly kim? Everly, sen izleyicilerimizden en az oyu alan yarışmacımız oldun. Merak etme, elenmiyorsun. Çünkü bir önceki performansları izleyen izleyicilerimiz yarışmacılarımızdan iki tanesine hiç oy vermedi. Yarışmacılardan yeteneği en az gelişmiş olan yarışmacı elenir. Üzgünüm ama Selin Aras ilk elenen yarışmacımız sensin.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream four yarışmasının dördüncü bölümünü çekiyoruz. Dream four yarışmasının dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüme kadar yarışmayı takip ettiyseniz umarım eğleniyorsunuzdur. Bir önceki bölümde kızların performanslarını izlediniz. Kızlar sizler için çok zor olan bir caz parçasını seslendirdi. Siz de bu performanslara göre en beğendiğiniz yarışmacılara oy verdiniz. Ve tabii ki de bu bölümün sonlarına doğru gene performanslar başlamadan önce elenen kişi açıklanacak. Yani bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu videoda plot twistler olabileceği için bir önceki bölümden alışık olanlar hemen böyle söylemiyoruz kimin elendiğini, o nedenden ötürü en sona atlayayım, anında ben öğreneyim derseniz yanlış kişi elendi sanabilirsiniz. O yüzden şimdi geçmeden güzelce videomuzu izliyoruz, tamam mı? Abone olabilir, zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açarak da bu serinin ve diğer serilerin yeni bölümlerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve yine hatırlatmamı yapayım. Performansları izledikten sonra açıklama kısmında bulunan linkten gidip oy veriyorsunuz. Kimi destekliyorsanız oy vermeyi unutmayın. Oylarınız gerçekten çok önemli. Bir oy bile alsa yarışmacınızın elenmesi engellenebilir. Ama hiç oy almayabilir, bir oyla kurtulabilir. Bu tamamen sizin seçimlerinize bağlı.
Evet kızlar, hadi marş marş, günaydın. Yeni bir güne hoş geldiniz. Spor kıyafetlerinizi giyin ve spor yapma zamanına doğru ilerleyin. Çünkü saat yedi A M spor yapma zamanı demek oluyor. Bugün bazı kızlarımız spordan önce kıyafetlerini odasında giymeyi tercih ederken bazıları ise spor kıyafetlerini burada giymeye karar verdi. Tada! Burayı biraz değiştirdim. Biliyorsunuz Adventure Awaits paketi geldi ve ben de tabii ki aldım. Ve bu seride kullanabilir miyiz diye de baktım. Sistemi incelediğim zaman aslında çok güzel istediğini gördüm. Fakat simler, yani karakterler benim komutlarım dışında bir şey yaptıkları zaman, yani tamamen ne isterlerse yapabilecekleri versiyona geçtikleri zaman, çünkü ayarlardan kapalı o. O zaman ancak programa uyuyorlar ve o zaman da hiç istemediğimiz başka şeyleri yapmaya çalışabiliyorlar. Bu nedenden ötürü de sistem güzel gitse de bazı fireler verebiliyoruz. Ben de bunun olmasını istemediğim için o sistemi kullanmamaya karar verdim. Bu demek değil ki paketteki yeni iki spor aletini kullanmayalım. Bir önceki videoda kimler yoga yapmıştı, kimler yapmamıştı bilmiyorum. Tamam, private olsun. Mind concentrating olsun. Şimdi burada üç kişiyi sadece seçebiliyoruz. Diğerleri kim bilir nerede? Ben de bilmiyorum ama o üçünü seçsek. Ya da ikisini seçelim. İki kişiyi burada seçelim. Yani Pink Sims'te Victoria yoga yapsın. Everly'ye bence dumbbell kaldırmak çok yakışır diye düşünüyorum. Ee, Lauren bence gelip burada workout yapsın. Yani bisiklet sürsün. Daphne de gelip burada workout yapsın. Yani ne yapsın? Tabii ki de koşu yapsın. Evet, diğer kızlarımız tabii ki kendi odalarındaydı. Onları oradan spor alanına davet ediyoruz. Onlar da geldiğinde spor başlayacaktır diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi kızlarımız sporlarını yapmaya başladılar. Cancağızımız Maya yine yoga dersi yönetiyor. <laughs> Yoga da çok yetenekli olduğu için hepsine yoga yaptırmayı seviyor. Ve bugün yoga dersine katılmayı tercih eden, e, canım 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 Victoria'mız ve canımız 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 Pink Sims de yoga yapıyor arkadaşlar. Lauren bisiklet çevirmeye çalışırken ağırlık kaldırmaya çalışan bir tane, e, Everly vardı ki vazgeçti sanırım. Ve koşan bir de Daphne'miz var arkadaşlar. Bugünkü sporumuz da bu şekilde. Spordan dönen kızlarımız kahvaltı için yerlerini aldılar. Jennifer bugün onlar için kızarmış ekmek ve yumurta yaptı. Farklı bir menü yapmadığını düşünebilirsiniz. Çok klasik bir kahvaltı menüsü. Zaten başka ne yapacaktı? Kızlarımız buraya oturdukları zaman full dolduruyorlardı. Ama artık doldurmuyorlar. Bu arada Lauren kendine gene <laughs> Pazarlamak için size. Evet. Bütün temizlik işini üstlendi kendisi sağ olsun. Bugün yine Jennifer'ın ders vermesini istiyorum ama bu sefer farklı olarak danstan başlasın. Daha sonrasında ise istiyorum ki vokal eğitimi versin. Yani ikisini ayrı ayrı versin ama ilk başta dansta başlasın. Burada üzücü bir durum var ki bir sandalyemiz boş ne yazık ki. Selin bizim aramızda artık yok. Selin artık aramızda değil. Ve kızları tanımıyor. Çünkü kızları arayıp duruyordu. Sadece tanıdıkları tek kişi olduğundan oyun sistemi o şekilde çalıştığı için her şey için arıyordu. O yüzden artık tanımıyorlar. Selin Defne'nin en yakın arkadaşıymış. Araları çok iyiymiş. <laughs> Ne yazık ki artık onu tanımıyor. Bugünkü dans dersimizde ise konularımız şunlar. Balance, balance, balance. Yani EXO'dan Lane. Çin'deki e, erkek grubu kurma yarışmasında söylediği gibi denge. Denge çok önemli. <laughs> Jennifer bir de vokal dersini hemen ortaya atsın. Kızlara vokal öğretsin. Başla kız. İhtiyaç tamamlama zamanına geldik. Sen duşunu al. Duşunu alması gerekenler duşunu alsın. E, tuvaletini yapması gerekenler tuvaletini yapsın. Burada kalanlar o zaman dansa odaklanarak çalışabilirler arkadaşlar. Diğer kızlar ihtiyaçlarını hallederken Evely ve Daphne iyi durumda oldukları için dans ediyorlar. Fakat Evely şu anda gerçekten bıkkın hissediyor. Belki de kendisinin bu yarışmada girici olabileceği korkusu var. Yani belki birazcık motivasyonu kaybetti. Yapmasam da olur gibi düşünüyor. Bakın dans hareketlerinde bile enerjikliği kalmamış yani. Çok yavaş yavaş dans ederken Daphne'yi görün yani ne kadar mutlu ve ne kadar çılgınca hareketler yapıyor. Ha, Evely Daphne'yi görünce rekabete girmeye <laughs> karar verdi. Şimdi burada yorumlara yazın bakalım. İkisinden birisi belki elenmiştir, belki elenmemiştir, bilemiyoruz ama. Şu performanslarda hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazın bakalım. Evely mi daha iyi dans ediyor? Daphne mi daha iyi dans ediyor? Ama sadece şu anki performans. Ona göre. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten. Hop bir de hop bir de hoplatalım kız.
Hop bir de hop bir de hoplatalım kız.
Dıt dıt dırı dırı dıt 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 dırı dırı dıt. Gerçekten aynısı bu arada. Yani çakkıdı dansı yapılıyor olsaydı bu şekilde olurdu. Maya da gelsin dans etsin. Şimdi Lauren gelsin. Bize vokallerini göstersin arkadaşlar. Ve bugün gene bir tane farklı bir şarkı söylesin. Ve karşınızda Victoria'nın sesi.
Dee-zow-zoo-doo-za-doom-dee-da-da.
Voodoo beaties a doo doo doo.
Bu arada Victoria'yı nasıl izlediğimi görmüş olsaydınız hoşunuza giderdi. Gururlu bir anne gibi izledim onu. Karakteri ben yapmadım ama gelişimine ben şahit olduğum için sizlerle birlikte, bilmiyorum, bu gelişimi de ben sağladığım için gururlu bir anne gibi hissediyorum. <laughs> Gerçekten sesi çok de-, ge-, gelişmiş, değişmiş. Yani bir önceki videonun üstüne kat kat koymuş. Fakat gene de hatırlatırım. Buradaki söyledikleri şarkılarla performanstaki şarkılar farklı olduğunda, daha canlı ya da daha zor bir şarkı olduğunda değişebiliyor seslerinin nasıl duyulduğu. O yüzden şimdi güzel diyoruz ama performansta bir tık daha düşük görebiliriz veya daha da iyi görebiliriz. Sanırım Pink Sims'in sesini ilk videoda, yani ilk bölümde görmüştük. Uzun süredir burada çalışırken sesini görmedik. O nedenden ötürü Pink Sims'in de bir sesini duymak istiyorum ben.
Beam, beam, stem, Steve, Vumuela, Villa Von. Beam, beam, step, Steve, Vum Villa, La Von.
Pink Sims'in sesinin bence bazı yarışmacılar kadar büyük bir atılım gerçekleştirdiğini ben düşünmüyorum. Fakat kötüye gitmiyor ama daha iyi bir performans beklerdim diye düşünüyorum. Bir de bu videoda Lauren'in sesini de duymak istiyorum ben ve sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar.
Louval boobwa zupa blarg, zupa blarg, zupa blarg, Louval boobwa zupa blarg, ma fleeb zerza.
Arkada Victoria'nın sesi geliyor.
Bobanefla.
Çünkü kendisi de vokal çalışıyor ve onun sesi de geliyor. Yapacak bir şey yok. Bugün üç üyemiz de vokal çalışırken geri kalan üç üyemiz de dans çalışıyorlar. Bu ne demek sorusuna gelecek olursanız. Bugünkü performanslar diğer önceki bölümlerden farklı olarak ikiye bölünecek. Dans ve vokal olarak ayrılacak. Görmüş olduğunuz üç üyemiz Everly, Maya ve Daphne, tabii içlerinden biri elenmediyse bize dans performansı gösterirken geri kalan üç üyemiz Lauren, Pink Sims ve Victoria da vokal gösterecekler. Tabii ki elenen kişi kim olursa bunların içinden o bu performanslara katılmayacak. Bu yine de bizim vokal ve dans olarak performansları bölmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Böleceğiz ve hem dansı hem de vokalleri göreceğiz. Fakat farklı kişilerde. Bu seferki performansları onları bir bütün olarak izleyeceksiniz. Şarkının dansını yapanlar farklı, söyleyeni farklı olacak yani. Günlük programlarını tamamladılar ve çalışmalarını yaptılar.
Oh, Tipo. Well, no.
Artık yarışmacıların kombinlerinin hazırlanma vakti geldi. Ve sonra da performanslar başlayabilir.
Kozum.
Bakalım yarışmacılarımız nasıl bir kombinle gelecekler ve performansları nasıl olacak? Merakla bekliyorum. Tabii performanslardan önce unutmuyoruz ki elenen kişi açıklanacak.
Unga.
Kızlarımız performanslar için hazırlar. Hoş geldiniz kızlar. Bugün Dream four'un dördüncü bölümündeyiz ve birazdan performanslarınızla göz kamaştıracaksınız. Ama ondan önce elenen yarışmacıyı açıklamak zorundayım. İsmini söylediğim isimlerin öne gelmesini rica ediyorum lütfen. Everly Kim, Daphne Coleman ve Victoria Hills. Everly Kim, bir önceki bölümde yaptığın performansla aldığın yüzde üç virgül altı oy ile bu yarışmada kalmaya hak kazandın. Yerine geçebilirsin. Victoria Hills, sen ise bir önceki bölümde yaptığın performansla aldığın yüzde elli üç nokta altı puanla geçen haftanın en favori yarışmacısı oldun. Seni tebrik ederim. Sen de yerine geçebilirsin. Üzgünüm Daphne. Sen izleyicilerimizden hiç oy almadın. Bir oy bile almadığın için en az oyu alan sen olduğundan ne yazık ki Dream four'un dördüncü bölümünde elenen yarışmacı sen oluyorsun. Arkadaşlarına veda edebilirsin. Görüşmek üzere.
<laughs> Floopy. Oh, small. So so. Royal Beach. Uh, <laughs> Naba. Rashu.
Illinois Suna.
Wadisa.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Evet kızlar, Daphne elendi ama bu sizi üzmesin.
Oh, Lunkin.
Çünkü sıkı çalışmalarınızın karşılığını almanız için bu akşam performansınızda en iyisini göstermelisiniz. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde performanslarımız iki ayrı bölümden oluşacak. Sol tarafta performans grubumuz, sağ tarafta ise vokal grubumuz olacak. Performans grubumuz sizlere dans ederken vokal grubumuz güzel vokalleriyle sizi mest edecek. Umarım eğlenirsiniz. Hadi o zaman performanslar başlasın.
It's a bit, a bit nazo. Hacky Baba Boo.
Quetzal Fref on Chivaru and Chancharu.
Web, web, umba bay, X bay, go biz a waga. Web, web, X bay, oba shay, go biz a bright.
Quake, Zoe, Ray, Quake, Quake, Newton, Bozai, Gum. Wag, wag, X, bay, over, shake, go, is a bright. Oh, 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 oh.
Sevgili seyirciler, kızlarımızın performanslarını izlediniz. Dans grubunun ve vokal grubunun performanslarını gördünüz. Şimdi yapmanız gereken açıklama kısmındaki linke tıklayarak favori yarışmacınıza oy vermek. Ekstradan final dörtlünüzü tahmin etmek isterseniz gene yorumlar kısmında bunu bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bugün en beğendiğiniz takımı da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Dans grubunu mu daha çok sevdiniz yoksa vokal grubunu mu? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Geldiğiniz ve bu seriyi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Nanaza, but no bay.
Umarım eğleniyorsunuzdur. Bu seriyi severek takip ediyor ama hala abone değilseniz abone olmayı ve ileriki bölümlerden haberdar olmak için de zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyor. Hoşça kalın. Bay bay diyorum, aynı zamanda da görüşürüz.